Bizim sahadan aldığımız bilgiler şöyle: alt komiteler görüşmelere başladılar ve sınırda görüşüyorlar. Birbirleriyle oralarda buluşuyorlar. Türkiye-Suriye sınırında. Esad yönetiminin kontrol ettiği bölgelerdeki sınır bölgelerinde görüştüklerini duyuyoruz, biliyoruz. Ama buna Amerika Birleşik Devletleri de karşı, İsrail de karşı. Dolayısıyla bunu baltalamaya yönelik bir takım şeyler olabilir. Ve ben buradan başka bir şey daha söyleyeyim. PKK, YPG'nin yanı sıra Özgür Suriye Ordusu ki şimdi Milli Ordu oldu, onun bileşenleri arasında yer alan ve her an taraf değiştirebilecek olan grupların da Türkiye'nin kontrol ettiği bölgelerde Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ve oradaki halka provokasyonlar yapmaları ihtimal dahilindedir. Çok dikkat etmek lazımdır.
Belki göçmenlerle ilgili bir gelişme yaşanabilir bu görüşmelerin neticesinde. Ancak geçtiğimiz günlerde Almanya'da ellerinde Kalaşnikovlarla poz veren Afgan mülteciler haber konusu oldu. Görmüş müydünüz?
Şimdi gördüm. Bu Türkiye içerisinde de çok ciddi bir tehlike. Kimin ne yapacağı ve kimin nasıl tetiklenebileceği endişe verici. O nedenle çok dikkatli olunmak durumunda. Ve bakın bu hafta Lübnan'ı inceledik biz. Lübnan'da mesela sokakta sığınmacı yok. Biliyor musunuz? Sokakta sığınmacı yok. Lübnan'ki sığınmacının en fazla olduğu ülkelerden bir tanesi. Sığınmacılar nerede? Kamplarda. Yani normal uluslararası hukukun gerektirdiği şekilde. Bir tek dünyada Türkiye'de böyle sığınmacılar şehirlere salınmış bizim. Bizim içimizde yaşıyorlar. Ve bir röportaj vardı. Bizim arkadaşlarımız da yaptılar. Ve aynı zamanda biz de okuduk. Neden, nasıl böyle? Çünkü diyor ki bunlar bize sığındılar. Sığınma nedenleri canlarını korumak. Canlarını. Biz kamplarda bunların canlarını koruyoruz. Beslenmelerini sağlıyoruz. Eğitim kurumları da kendi içerisinde, sığınmacı kamplarının içerisinde. Bunları da yapıyoruz. Sağlık tesisleri de sığınmacı kamplarının içerisinde. Onun için Türkiye bu sığınmacı konusunda nereden gelirse gelsin. Yani bu işte Suriyeli diyor, bilmem ne diyor, Afgan. Nereden gelirse gelsin. Sığınmacılara uluslararası hukukun bize yükümlediği gibi kamplarda tutmamız ve şehirlerin dışına çıkartmamız Türkiye'nin milli güvenliği açısından da Son derece önemlidir. Bunu bir an önce yapmak lazımdır. Bizim sahadan aldığımız bilgiler şöyle: alt komiteler görüşmelere başladılar ve sınırda görüşüyorlar. Birbirleriyle oralarda buluşuyorlar. Türkiye-Suriye sınırında. Esad yönetiminin kontrol ettiği bölgelerdeki sınır bölgelerinde görüştüklerini duyuyoruz, biliyoruz. Ama buna Amerika Birleşik Devletleri de karşı, İsrail de karşı. Dolayısıyla bunu baltalamaya yönelik bir takım şeyler olabilir. Ve ben buradan başka bir şey daha söyleyeyim. PKK, YPG'nin yanı sıra Özgür Suriye Ordusu ki şimdi Milli Ordu oldu, onun bileşenleri arasında yer alan ve her an taraf değiştirebilecek olan grupların da Türkiye'nin kontrol ettiği bölgelerde Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ve oradaki halka provokasyonlar yapmaları ihtimal dahilindedir. Çok dikkat etmek lazımdır.
Belki göçmenlerle ilgili bir gelişme yaşanabilir bu görüşmelerin neticesinde. Ancak geçtiğimiz günlerde Almanya'da ellerinde Kalaşnikovlarla poz veren Afgan mülteciler haber konusu oldu. Görmüş müydünüz?
Şimdi gördüm, bu Türkiye içerisinde de çok ciddi bir tehlike. Kimin ne yapacağı ve kimin nasıl tetiklenebileceği endişe verici. O nedenle çok dikkatli olunmak durumunda. Ve bakın bu hafta Lübnan'ı inceledik biz. Lübnan'da mesela sokakta sığınmacı yok. Biliyor musunuz? Sokakta sığınmacı yok. Lübnan'ki sığınmacının en fazla olduğu ülkelerden bir tanesi. Sığınmacılar nerede? Kamplarda. Yani normal uluslararası hukukun gerektirdiği şekilde. Bir tek dünyada, Türkiye'de böyle sığınmacılar şehirlere salınmış bizim. Bizim içimizde yaşıyorlar. Ve bir röportaj vardı. Bizim arkadaşlarımız da yaptılar ve aynı zamanda biz de okuduk. Neden, nasıl böyle? Çünkü diyor ki bunlar bize sığındılar. Sığınma nedenleri canlarını korumak. Canlarını. Biz kamplarda bunların canlarını koruyoruz. Beslenmelerini sağlıyoruz. Eğitim kurumları da kendi içerisinde, sığınmacı kamplarının içerisinde. Bunları da yapıyoruz. Sağlık tesisleri de sığınmacı kamplarının içerisinde. Onun için Türkiye bu sığınmacı konusunda nereden gelirse gelsin. Yani bu işte Suriyeli diyor, bilmem ne diyor, Afgan. Nereden gelirse gelsin. Sığınmacılara uluslararası hukukun bize yükümlediği gibi kamplarda tutmamız ve şehirlerin dışına çıkartmamız Türkiye'nin milli güvenliği açısından da son derece önemlidir. Bunu bir an önce yapmak lazımdır.